Doktor zorunlu karantina dedi. Ben ne yaptım? Arkadaşlarla o kafe senin, bu kafe benim gezdim. Dip dibe saatlerce. Hani genciz ya, bir şey olmaz ya bize. Oldu işte. Hatamın bedelini başkaları da ödeyecek. Bir kişi bile benim yüzümden sevdiğini kaybederse...
Bugün eski normallerimize mesafe koymazsak, yarın sevdiklerimizle aramıza hiç kapanmayacak mesafeler girebilir. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymak, kendimize, sevdiklerimize ve ülkemize karşı vicdani sorumluluğumuzdur. Sağlığımızın ve sosyal hayatımızın güvencesi budur.